Peki tekrar yurda dönelim. Öyküden bahsedeceğim sizlere. Dünyalar güzeli Öykü Koçali. Daha 17 yaşında bir gençti. 17 yaşında. Kuzey Marmara yolunda aşırı sürat yapan bir otomobil bir tırın altına girdi ve o kazada hayatını kaybetti. 17 yaşındaki Öykü ve bugün son yolculuğuna uğurlandı.
Nurçin Uyuz, güzeller güzeli.
Lüks otomobilin yolcu koltuğunda 17 yaşındaki Öykü, direksiyondaysa arkadaşı Berk Gündüz vardı. Önünde giden tıra arkadan ok gibi saplanan araçta sıkıştılar. Berk ağır yaralı olarak kurtarılırken Öykü için yapılacak bir şey kalmamıştı. Genç kız bugün son yolculuğuna uğurlanırken gözyaşları sel oldu.
Nurçin Uyuz, güzeller güzeli.
Spor otomobillere tutkulu olan Berk Gündüz, Öykü Koçali'nin de olduğu lüks aracıyla Kuzey Marmara Otoyolu Basın Ekspres bağlantı yolunda ilerliyordu. Çok süratli olan Gündüz bir anda otomobilin hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan otomobil bir ok gibi tırın altına saplandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri otomobilin içinden önce Berk Gündüz'ü çıkardı, Öykü içinse artık çok geçti. Genç kızın cansız bedeni sıkıştığı yerden güçlükle çıkarıldı.
Nurçin Uyuz, güzeller güzeli.
Ne söylemek istersiniz bu durum karşısında?
Yarından sonra bakacağız.
Adli Tıp Kurumu'ndan kızının cenazesini almaya gelen acılı babanın gözyaşı bir an olsun dinmedi. Ayakta durmakta güçlük çeken anne ise kendinde değildi. Fenalaşınca kızını son yolculuğuna bile uğurlayamadı. Saatlerce ambulansın içinde uyutuldu. Aile yakınları, sevenleri ve arkadaşları genç kızı son yolculuğuna böyle uğurladı.
17 yaşındaki Öykü'nün cenazesi Sarıyer Rumeli Kavağı Merkez Camii'nde toprağa verildi.
Şimdi bir şey söylemeyeyim ya. Hiçbir şey söylemeyeyim şimdi. Yani konuşacak bir şeyimiz yok şu anda.